Evet arkadaşlar, bugün Miraç'la ben yeni labubu aldık.
Evet arkadaşlar, şimdi açıyorum.
Acaba sana hangi renk çıkıyor?
Aha, açtım. Arkadaşlar bana mor renk çıktı.
Arkadaşlar bakın, ben, ben çoktan açmıştım. Bakın bana da mavi çıktı. Güzel mi sizce?
Bence ikimizki de çok güzel Muhammed.
Evet.
Ben çok beğendim ikimizkini de.
Maviyi de beğendim ama.
Evet. Heh. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim kendimkini. Muhammed sen de beğendin mi kendimkini?
Evet, mavi renk çok güzelmiş.
Muhammed fark ettim bak, bak bunların hep dişleri dokuz yani sekiz tane dişi e, beyaz, bir tanesi de mor.
Evet.
Seninki de.
Benimki de mavi orada. Ama mavi diş.
Çok güzel Muhammed.
Evet. Benimki de bayağı güzel.
Benimkinin gözü çok iyi bence.
Benim.
Seninkinin de rengi iyi. Benimkinin gözü iyi, seninkinin de rengi.
Evet.
Ben çok beğendim Muhammed.
Ben de beğendim kendimkini.
Şimdi ben çok beğendim Muhammed. Evet arkadaşlar, şimdi Drapolin'e gidiyoruz.
Hadi zıplayalım Miraç.
Evet. Bir dakika, burada şey var. Kağıt. Bunu dışarı çıkartmam lazım. Buraları toplamam lazım. Muhammed sen zıpla, ben yapacağım.
Tamam.
Kağıtları şu çöpe atmam lazım. Ha, tamam. Şöyle aldığımı gör. Tamam. Bitti. Ben de geliyorum Muhammed.
Tamam.
Şimdi çok yükseğe zıplayacağım. Muhammed bunlar kuzen labubular olsun mu?
Evet.
Biz kuzeniz ya.
Evet.
Bunlar da kuzen olsun.
Evet.
Hadi zıplayalım. Evet arkadaşlar, düşmemek için bunu kapatıyorum. Şu alt kısmını kapatmama gerek yok. Zaten orada sığmamız imkansız. <laughs>
Oo.
Hmm.
Çok yükseğe zıplıyorum.
Miray ne yapıyor?
Çok yükseğe zıplıyorum.
Yay. Ben de Grapolin ucuna kadar gitmiyorum.
Ne?
Keşke şu yükseğe de üstüne böyle bir tane kapak olsaydı.
Hı.
O, oradan da böyle çok yükseğe zıplarsak oradan düşebiliriz.
Evet.
Ya da bak şu kenarlara tırmanırsak şey olur. Düşeriz. Ya da oraya tırmanmamız imkansız da.
Evet.
Hadi bilmiyorum. Mehmet çıkalım artık grapolinden. Ben bacağım ağrıdı. Şimdi lavabolarımızı biraz gezdirelim.
Tamam.
Hadi Muhammed terliğini giy.
Tamam.
Hadi Muhammed gel. Gel bu taraflara gel. Hadi Muhammed.
Hadi şimdi rolle sürek.
Muhammed drolle sürmeyek.
Rolle süren.
E, burada sürün, biz de burada sürüyoruz da.
Miraç o zaman lavabomu sen tut. Rol.
Ben ne tutuyor? Sen e, bir an
Ben Edibe'nin rollerini
beş, ben beş dakika süreyim, beş dakika sen. Ha, Muhammed tut. Muhammed.
terlik giymem lazım. Ayakla e, basarsam e, arka e, freni ağrır.
Tamam, bu lavabolar da git.
O zaman terlik giymem.
Evet arkadaşlar şimdi drift atacağım, iyi izleyin. İyi izleyin arkadaşlar.
Göremedik ki.
Göremedik. O zaman bir kadar atayım mı? Tamam. Küçük attım.
Sen yapalım.
Evet arkadaşlar ben normalde bisiklette ön kaldırabiliyorum da ama şimdi bisiklet sürmek istemiyorum.
Hadi şimdi Miraç lavaboları tut bir.
Tamam.
Şimdi sen hadi.
Tamam biraz da sen sür ben.
Hadi sıra sıra sürelim.
Muhammed hadi drift atmanı göster. İzleyenlere.
Şimdi drift at.
Düşme ama. Dikkatli ol.
Yok Muhammed çoktan e, dünden sen gelene kadar yapıyordu ki ne?
Düşecek lan.
Evet, düşecekti. Vallahi iyi sen lafın üstüne gelirmiş.
Aynen.
Bir kere daha drift atacağım. O sefer güzel oldu.
Evet. Muhammed benim labubunun yüzü biraz daha şey büyük. Bir de benimkinin labubu oyuncağın biraz daha şey şişko. Seninki e, yüzü küçük, bir de seninkinin seninki biraz zayıf.
Şimdi de güzel drift at.
Muhammed bunun altında bak böyle labubu şeyi gösterseydi ayağın altında bir de nokta olsaydı labubunun içinde o saklıydı.
Hı? Ha? Ha? Evet.
Ama biskinde yok, biski orijinal demek. Evet arkadaşlar biz bir kere e, labubu almıştık ama pembe çıkmıştı.
Evet yok bizim.
O, onun ay ayağın altında böyle bir tane labubu şeyi vardı. O onun içinde de kamera vardı işte. E, onda da bizi çekiyorlardı. Biz onu korkup şey yapmıştık. Birilerine vermiştik.
Bunda yok ama değil mi?
Evet bunda yok. Bak. Ayağın altında yok.
Bakayım. Aynen.
Hadi Mehmet sıra bende. Bir.
Miraç o sorun.
Tamam.
O sorun.
Evet arkadaşlar bakın kaç tane ara, araba var orada. Garajda bir tane Mercedes var. Bir tane de gri. Hangi marka?
Var.
Ford mu?
Ford.
Sonra?
Ondan sonra
Ro rollerin sesi öyle bir e, sesi çıktı ki.
Evet evet. Ama Mercedes de şey plakasız.
Oh.
Öyle niye sürünmez?
Ama şu an bu bilgilere gerek yoktu.
Evet.
Yine de sağ ol.
Hadi Miraç şimdi sen sür.
Hadi.
Sonuncu driftim de güzel oldu.
Kestane olmaz yazın günü. Kışın günü olur.
Sonuncu driftim de güzel oldu.
Şimdi bak güzel bir drift atacağım.
Ses çıktı.
Evet. Evet arkadaşlar ön kaldırayım mı? Ahmet ön kaldırayım mı?
Kaldır Miraç. Bakalım nasıl atacağım.
Bir, iki, üç. Az kaldırabildim. Scooter çok ağır. Bisikletle normalde yapabiliyorum da.
Ha?
Hadi sıra.
Sen de şimdi sıra bende olacak. Sıra sen.
Ay. Kameraya çarpıyordum. Mehmet bak.
Güzelmiş ön kaldırma.
Sana kaldır.
Tamam.
Bak tek frene basacaksın. Böyle bir ayağınla böyle kaldıracaksın.
Tamam, lavaboları sen tut. Lavaboları sen tut.
Tamam. Mehmet lavabomuzda da çok gezelim mi? Aşağı salıncağa da gideriz.
Gezdir. Tamam. Hadi şimdi sıra bende.
Sallanırız. Tamam. Hadi Mehmet kamerana doğru drift at.
Drift atayım.
Şimdi gel bak kamerana doğru drift at. Koş hızlı. İyi. Mehmet niye attı?
Sen de. Sen de.
Evet arkadaşlar, evet şimdi de aşağı gidiyoruz sallanmaya. Orada meyve de yeriz Mehmet. Meyve de var.
Evet, sizde e, elma ağacı var.
Ah hoş değil. Salıncak kapacak ya.
Evet.
Biz de başka salıncak bineriz. Aşağıda tam dört tane salıncak var Mehmet. İki tane birleşik var.
Evet. Hı?
Bir, iki tane de ayrı var yani.
Evet.
Mehmet gel. Ayağıma bir şeyler batıyor. Ayakkabısız olduğum için.
Tamam,
Aa, Muhammed bak salıncak çok yüksekte olmuş. Normalde.
Neyse hadi.
Evet arkadaşlar normalde bu aşağıdadı. Bir de bu aşağıdadı. Ama bu e, batmamış diye şey olmuş işte. Yerini değiştirdi, değiştirdiğimiz için e, şey olmuş. Burada kum var öyle diye batmıyor kuma.
Hadi Miraç sen de gel.
Kum bir de sert.
Miraç sen de gel benim tarafıma.
Ondan batmıyor. Güzel batmıyor.
Miraç sen de gel benim tarafıma.
Muhammed'in karşısına geç, beraber sallanalım.
E, onu e, orada sen sallamam lazım bizi. O kendi kendine sallanma yoksa.
Ha. Ben video çek.
Hadi kendi lavabolarımızı alalım.
Muhammed ya da vazgeçtim. Muhammed sen buraya bin, ben seni sallayabilirim. Bunda.
Yok ya, buna binek.
Hadi hadi. Gel, hayır onda baban sağlamak zorunda kalır.
Tamam.
Kameranı sağlamak zorunda kalır. Bak bunda kendi kendine sallanabiliyorsun. Gel. Aa Muhammed bu ses ne böyle? Osuruk böceği. Tilki değil, osuruk böceği.
Hayır, tilki
Teyze dedi.
Tamam, tilki sesidir tamam. Hadi Mehmet binebilirsin.
Tamam.
O kadar da yüksek değil yani. Bindin mi?
Bilmem.
Bindin mi? Tamam.
Abi.
Evet. Sen şimdi oraya bırak. Mehmet bırak orayı.
Yine ayağıma
Orayı bırak. Ben tutun oraya. Ben sallayacağım şimdi. Bak yavaş yavaş. Mehmet iki kere bırakma. Çok hızlı bu sallıyor.
Tamam.
Evet. Bir kere ben
Ama çok da hızlı sallamayacağım. Çünkü arkamızda ağaç var. Kafamıza ba şey batar işte.
Ya ben
Diken batar.
Evet. Oha ne oluyor?
Doğru.
Salıncak içinden batıyor.
Doğru.
<laughs> Ben de bilmiyorum ne oluyor. Bence bence şey içine batıyor.
Ne?
Aşırıda e, burada tam iki, üç, dört, beş, altı. altı kişi daha olsaydı şimdiye kadar aşırıdaki bacak e, kuma batmıştı.
Evet.
E, şimdi o yavaş yavaş batıyor bence. Hani üç kişiyiz ya Mehmet, sen de çok ağır olduğun için batıyor. Hep, hep birlikte ağır olduğumuz için o batıyor yavaş yavaş.
Ha? Evet.
Bak az önce böyle tak tak ses geliyor. İçine batıyordu. Yoksa öyle ses çıkartmaz.
Ha.
Bak şimdi biraz sonra biraz bak çıkıyor. Bak hayır çıkıyor. Bak içine batıyor. Bak içine batıyor.
Evet.
Gördün mü?
Evet.
havaya kalkıyor.
Hadi Mehmet biraz da meyve yiyelim.
Tamam.
Evet arkadaşlar şimdi eve, eve gidiyoruz.
Hadi ben de geleyim.
Al Mehmet lavabonu.
Tamam. Teşekkürler.
Mehmet gel şurada bir tane meyve alalım. Aa kalmamış. Mehmet sabah yemiştik ya.
Hı?
O kalmamış işte. Çok yedik çünkü.
Evet. Evet.
Şimdi Mehmet biz labubu çok geziyoruz. Mehmet labubuyu e, camiye götürüp İslam'a gidelim mi? <laughs>
Evet. Şimdi labubularımız Hristiyan.
Kapa. Evet. Camiye götürürsek şey olacak, Müslüman olacaklar.
Müslüman olurlar geri. Şimdi daha Hristiyanlar camiye götürdükten sonra Müslüman olacaklar.
Evet.
Hayır. Geç sen de. Sen niye geçmiyorsun buraya?
Çok güzel sallanmak.
Miraç.
Hı.
Sen de oturur musun oraya?
Hı hı.
Ablanın yanına otur hadi.
Hı.
Niye çıktın sen şimdi?
Hadi gelsene Miraç.
Mehmet'in yanında oturmak istiyorum.
Tamam. Mira kaç.
Hadi şimdi yer var orada.
Yarın sabah kalktığımda parlak olacak.
Belki olmazsa.
Olur olur.
Evet, çok ağır olduğumuz için güzel sallanmayın.
Çok güzelmiş sallanmak Miraç.
Niye ne oldu ki?
Evet.
Hem labubularımız daha güzel ama.
Evet.
Benimki mavi, seninki mor.
Ben bir tane daha almak düşünüyorum ya. Bizim burada satılıyordu belki.
Evet.
Mehmet.
Pop Pop Mar Market.
Mehmet. Mehmet. Türkiye'de labubu satın, e, satılmıyor ha. Sa Yok satılmıyor.
Satılmıyor mu? Niye?
Lafı satılıyor.
Labubu, hayır, labubu da satılmıyor. Türkiye'de öyle şeyler satılmıyor. Ne oldu? Oha.
Gel.
Çekirge, o da çok büyük.
Çekirge mi?
Evet, o da büyük büyük.
Oha lan. Öyle bir
Öyle bir büyük ki ne?
Nerede?
Bak.
Bak orada.
çekirge orada baba. Çekirge.
Olarsa.
O çok büyükmüş.
Evet. Burada burada arkadaşlar buradan gitsek iyi olur.
Gerçekten çok büyük o çekirge. Evet.
Üstümüze otlar sancaktan.
Evet.
Çekirge çok uzağa atlıyor ya.
Hadi içeri geçelim.
Evet arkadaşlar, hadi içeri geçelim.
Lambaya da açık.
Klimayı açık mı? Evet, lambayı da çek. Dur oradan değil. Buradan açılıyor. Evet. Açtık. Şimdi Mehmet bu hamburgerlerimizi şey yapalım. Ee, şey, aa, labubu var.
Labubu.
Ben bunu boyamıştım. Ama e, e, şey e, gri rengin şey e, ucu bitti diye e, o tamamen boyayamadım.
Benim kalemlerim ki.
Hay ne? On, onları da boyadım.
Gri.
Mehmet.
Ne?
Ben buradayım. Ne oluyor? Benim peşimden niye geliyor?
Ne bileyim.
Hadi gel.
Tamam.
Biraz
Yukarıya geçelim mi? Evet arkadaşlar. Hadi Mehmet oyun oynayalım biraz.
Tamam.
Esnafı çok
Hadi gel oyuncakları alalım. Oyun oynayalım.
Tamam.
Aa bak burada hamburger, hamburgercilik oynarız. Aa, işte.
Aha ben biliyorum. Hadi gel dizelim. Mehmet senin hamburgerin nerede?
Benim hamburgerim yukarıda.
O yukarıda git getir hamburgerini. Oyun oynayacağız.
Tamam.
Aa, evet ben bu oyunu biliyorum.
Diğer sefer oynadığımızı.
Evet ben biliyorum. Ben biliyorum.
Evet, ben de bu sefer oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin.
Oyna.
Tamam oynayabilirsin.
Ha, böyle, böyle, böyle. Mehmet çabuk al.
Tamam Miraç dur tamam.
Ben Muhammed'e gidebilir miyim?
Tamam. Hadi gel. Mehmet'e yardım edelim.
Muhammed
Yardım edecek bir şey yok.
Niye? Ha, ben de pomesi taşıyorum. Niye?
Pommes.
Taşırım,
Hamburger,
Pommes.
taşırım.
hamburgerim burada.
Aa Mehmet dur, ben de pomesi alayım.
Arkadaşlar bakın hamburgerim orada.
Burada da pomesi var arkadaşlar.
Pommes değil o patates kızartması.
Patates kızı. Niye?
Pommes Almanca.
He? Ne bileyim.
Annem de pome istiyor.
Tamam, Pommes Almancası, Türkçesi patates kızartması.
Annem de patates. Patates kızartması. Ne bileyim.
Ama annem de pome istiyor.
Bir anda kendimi Almanca konuşan kişi zannettim.
Tamam. İngiltere'de
Hmm. Ve em, tamam.
Hadi.
Türkler mi?
Getir.
Türkiye'den insanlar görüyorsun.
Şöyle dizelim.
Ha, tamam.
Şöyle.
Uzun yapmayalım bence ya. Tamam. Patates, patates kızartması olmuyor.
Hayır Miray dur bir.
Patates kızartması olmuyor.
Nereden almayacak? Tamam ben Miray'la beraber başlıyorum, tamam mı?
İlk önce ben başlayayım.
Bir, iki.
Ben de hamburgerimi koyayım.
Dur dur dur. Ben ilk önce başlayayım mı Mira? Ben Muhammed'le beraber siz ikiniz.
Tamam. Hadi Miray hadi bir, iki, üç.
Siz ikiniz hayır takımsınız.
Ha.
Taş, kağıt, makas. Başla.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çekil.
Miray hayır sen devam edemezsin.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, makas.
Çekil.
Yürü.
<laughs> Kazandık.
Kazandım.
Kazandık.
Hadi şimdi kız kıza ve erkek erkek.
Şimdi kız kıza erkek erkeğe. Ben başlayayım mı Muhammed?
Hadi. Erkekler versus kızlar.
Ya, Beyler sen abiyle.
Muhammed dur, beklen küçüğü başlasın. Beklen küçüğü. Muhammed sen başla.
Bir, iki, üç.
Her Muhammed kazanabiliriz bu rondayı.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Mira başla. Mira başla.
Hadi Muhammed yaparsın bunu.
Ben oraya geçtim.
Oh, Mira sen domatesledin.
Ben ekmekte.
Muhammed sen domatesleri Mira.
Taş, kağıt, makas.
Aha.
Makas. Kağıtla kesim.
Hayır Mira.
Oh.
Bendim. Ben de kötüydüm.
Muhammed arkaya git ben.
Ama ben oraya gelmiştim ya.
Muhammed ama ilk önce Edip'e ulaştı oraya.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kazanırsın inşallah.
Ya.
Taş, kağıt, makas.
Ah.
Miraç çabuk geç.
Devam, devam. Devam, devam. Hızlı, hızlı.
Çabuk ol Miraç.
Miraç, Miray.
Ben.
Miray orada da.
Evet.
Çok yaklaştım Miraç.
Taş, kağıt, makas.
Çok yaklaştım.
Çekil. Ben varım.
Hayır Miraç ben.
İlk önce ben.
Ya Miraç sen niye soda yalanıyorsun?
Ama ilk önce ben.
Miraç.
Taş, kağıt, makas. Muhammed.
Miray zıpla, hiç kimse bekleme.
Muhammed Mira oradadır.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kim kazandı?
Bak Miray zıpla, zıpla. Miray Miray bye.
Taş, kağıt, makas. Çekil.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Miray.
Kazandı.
Helal olsun sana Miraç. Helal olsun. Helal olsun sana Miraç. Helal olsun.
Bir sefer, bir sefer de küçükten büyüğe başlayın be.
Tamam.
Büyükler başladı.
Düzgün oyna.
E, çocuk ya da doğru düzgün oynayın, ne yapsın?
Bak ne yapıyorsun? Bak mesela Miray burada geçiyor.
Tamam.
Sen de buraya da geçiyorsun. Sen kaybediyorsun. Miray e, yani Miray kaybetti. Ben başlayayım. Miray gene burada durayım.
Bir öyle olmayacak.
Hadi başla.
Hadi.
Dur lan daha başlamadı ki.
Ben.
Daha başlamadı.
Ana.
Ben ben diyeceğim. Tamam. Bir, iki, üç.
Rujun düşün.
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Uuu. Tamam. Orada sen vardın. Geçiyorum.
Taş,
kağıt, makas.
Bastım. Taş, kağıt, makas.
Çabuk. Çabuk.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Evet.
Bak.
Taş, kağıt, makas.
Buradayım, buradayım. Buradayım, buradayım.
Taş, kağıt, makas.
Ya, oh, ay çocuk orada.
Hayır, ben geçtim.
Evet arkadaşlar. E, şimdi hile yapacağım.
Evet.
Evet arkadaşlar, dört tane birden atlayacağım.
Hayır, öyle yapmak yok. Hayır.
Var, var.
Hayır, o zaman oynamazsın Miraç, çık.
Hayır.
Hile yapmak yok.
Var.
Hayır.
Var.
Yok.
Var.
O zaman niye oynaysın hile yapmak varsa? Oyun böyle oynanıyor.
İris ne olacak dört tane atlaysa?
Sen o zaman Miraç, bak buraya kadar atla, tamam mı?
Ben ben şey ben, hadi bir, iki,
Bir, iki, üç.
Ne oldu?
Hadi.
Taş, kağıt, makas. Ben
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı like atmayı unutmayın. Mehmet sen de bir şeyler
Ve yorumlara yazmayı unutmayın.
Videomuzu beğendiyseniz kalp atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Görüşürüz.